Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza Ergan. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Good morning. We are going to Cluj.
Have fun.
Thank you.
God. Thank
Saat şu anda 6:47.
Bu saatte uyanmak bile
Yurdun önündeki tek kişileriz. Bu kadar erken uyanmamızın nedeni Cluj'a gidiyor olmamız. Cluj buradan kaç saat uzaklıktaydı? 6-7 saat uzaklıkta bir şehir. Bugün de bizim off day'imiz, son off day'imiz olduğu için ve ertesi günde çok büyük bir etkinlik olacağı için gezmeye pek vaktimiz olmayacağından bugünü gezerek değerlendirelim dedik. Sabah döneceğiz. Ertesi gün biz 9'da Timişoara'da oluyoruz. 11-12 gibi bir etkinlikten çağıracaklar. Kızlar da şeye gidecek, Lugoj'a, başka bir şehre gidecek tekrar trenle. O yüzden çok yorucu olacak ve şimdi de çok iyi uyuyamadık. Çok yorucu olacak ama en azından kalan vaktimizi olabildiğince aktif geçirmeye çalışıyoruz ve çok az uyuyarak geçiriyoruz. Bu şekilde geçiyor diyebilirim. Burası da bizim yurdumuz arkadaşlar.
Oh, hey. Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God his eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so.
7:37'de trenimiz kalkıyor.
I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, let me just be honest with you. I want you, I want you, I want you.
Evet. Bir oyun bulduk. Muhammed hem Arapça biliyor, hem İngilizce biliyor, hem Türkçe biliyor. Bir de Farsça biliyor, değil mi? Aynen. Biz de Muhammed'in anlayamayacağı bir dil şey yapmaya çalışıyoruz. O da kuş dili. Merve de anlamıyor kuş dili. <laughs> Biz kuş dili konuşuyoruz Ayşe'yle. Muhammed ile Merve çeviriyor.
Hadi başlıyoruz.
Tamam mı? Nege digi ye geligim.
Bigi bigi
Ne dedik?
Ha? Ege bege bege.
Ne dedik? Ne?
Ege bege.
Aganlıgı yok onukum.
Doğru.
Aganlıgı adıgın mı?
Doğru.
Ne dedim?
Evet.
Ya nasıl anlamıyorsunuz abi ya?
Nasıl anlamadınız? Bir daha söyle.
Bak.
Begeni kim çakan?
Gerçekten nasıl anlayacağız?
Bak bak bak. Bak bak.
Anlayabiliriz yani. Tekrar söyle.
Peki yenigim.
Çakanıgım. Pis pigi.
Onu direkt söyleyecektim.
Nasıl? Sen söyle. Sen söyle.
Kagarnıgım. Agacıgı tıgı.
Karnın acıktı. Evet.
Aynen. Bu kadar. Bu kadar. Yeah.
Git gitce. Ne gel gi gel gi.
<laughs>
Bir dil daha biliyorum.
Negi negi?
Sallıyor ya.
Ne söyledin?
Ne G Y G M G ikisi G yok orsugu.
Okey.
Çevir.
Nasıl çeviriyorum?
Çevir sen.
Zaten hiç manası yok.
Hayır ya, var manası.
Negi megi mi?
Araya böyle G katıyorsun. Her hecenin sonuna G bir şeyler katıyorsun. İşte G.
Gel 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 gi var.
Ben normal Türkçe.
Ben normal Türkçe'ye de zurla konuşuyorum. Bunu nasıl konuşacağım?
Bir tane kız vardı, tamam mı? Bilmiyorum onu bilenler kesin vardır. Kaçmış, kız evden kaçmış. Televizyon programına çıkmış.
Kuş diliyle konuşuyor. Bu o mu?
Kardeşime diyor ki kardeşimle ayrı konuşacağım diyor.
Bu o mu dedi yapıyor?
Sonra kız video şey yapıyor. Agablaga.
Açıp da izleyelim ya.
Agablaga.
Çok iyi.
I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.
8 saatlik tren yolculuğumuz bitti.
Baby, I want all you. I want you, I want you, I want you, I want you.
Biz Mezopotamya diye içinde döner falan olan bir yere geldik. Döner, hamburger, pizza falan filan vardı. Helal et satıyoruz dediler. Siparişlerimizi verdik. Şu an saat 16:10. Neden bu kadar geç geldiğimizi soracak olursanız da tren istasyonunda sıkıntı yaşadık. Şöyle, şu an Cluj denen bir şehirdeyiz. Çok güzel bir şehir şu an. First impression olarak her şeyi çok beğendik. Geceye kadar burada gezeriz. Gece trene bile bineriz. Sabah 8'de de 8-9 gibi de Timişoara'da oluruz demiştik. O yüzden bir trenini alacaktık. Bir treninde yer kalmamış. Eğer alırsanız ayakta gitmeniz gerekecek trene dediler. O yüzden biz de ayakta gidemeyeceğimiz için 8 saat boyunca otobüs baktık. Otobüste olmuyor. Timişoara'nın yakınlarına başka bir şehre gidelim. Oradan oraya geçelim dedik. O da olmuyor. Yani böyle bayağı bir sorun yaşadık. Bayağı moralimiz falan bozuldu ve sabah sabah 5'e bir tren bulabildik. Bu da saat sabah 5'e kadar dışarıda olmamız gerektiği anlamına geliyor ve tren istasyonunda bank da yok. Gidip orada beklesek, otursak falan desek o da yok. O yüzden 7/24 açık olan yerler bulmaya çalışacağız. Çünkü şu an hani dışarıda herkes gayet nezih iyi ama gece bu şekilde kişiler kalacağını düşünmüyorum dışarıda. O yüzden biraz tehlikeli olabileceğini düşünüyorum. Sabah 5'e kadar bugün nasıl geçecek bilmiyorum.
Dualar okuyarak.
Oturduğumuz yerde böyle bir yer. Evet, güzel bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, böyle geldi. Patates. Tavuk değil, beef normal yani dana eti. Evet, bu da Ayşe'nin ve Merve'nin yemeği. Afiyet olsun. Bakın nasıl giyinmişler. Şu karşı ileridekiler.
Merve ölülerin yakıldığı yere giriyor. Taş kağıt makas da kaybettiği için önce o giriyor. Al al kamerayı da götür. Hayır ya. Al, al kamerayı da götür. Çok korkunç. Düşürme sakın mumlara. Senin sıran. Ben mi? Sen kaybettin. Ben tek başıma gidemem ki. Gidersin. İyi. Dur. Beraber gidelim gel. Ay çok korkunç. Buranın emin miyiz ölülerin yakıldığı yer olduğunu? Bence burası sadece mum yakılıyor. Hadi gel. Buradaki dolaplar yok. Çıkalım çıkalım. <laughs> Benim daralan fobim var ve şu an daptar bir yerden çıkıyoruz. Harika.
Şuradan hava alalım gel biraz. Dikkat et yavaş gelin.
Çok hızlı gelemiyoruz zaten istesek de.
Bunun inişi de var ha. Gelelim mi daha?
Çok korkunç. Ayşe sen benden daha çok korkuyorsun.
What?
Aa, kapalı mı?
Bari şuraya çekelim.
Flamingo.
Flamingo diyenler.
Ben de varım.
Oylama.
Yeşil flamingo diyen de Muhammed. Araba diyen kimse yok çünkü araba her an batacakmış gibi duruyor.
Flamingo değil, yeşil dragon.
Ay pardon, yeşil dragon. <laughs>
Bizi kim çekecek uzaktan ya? Bir şey diyeceğim. İki kişi çeviriyorum sadece. İki kişi oturuyor. Ben oturacağım.
Tamam ben oturabilirim. <laughs> Biz yine otururum. Ben oturacağım. Görüntü çekmem lazım.
Çevirim isterseniz ben yeşil dragon.
Hayır ya.
Onu hiç yapmayacağım.
<laughs> Pembe flamingoyu neden istemiyorsun? Ne kadar seksist bir insansın ya. Bak herkes seni görüyor şu anda. Renklerle cinsiyetleri bağdaştırıyorsun. O yüzden pembe flamingoya biniyoruz.
Tamam. İstemiyorum.
Hadi.
Bilmeyeceğim.
Soralım ne kadar diye. This one?
Yes.
Okay, for one person.
14 lei. Oo.
Kişi başı, kişi başı.
Kişi başı 14 lei veriyoruz.
Bence çok zor.
Person. For each other person.
14, 14, 14, 14.
Yes.
14, 14.
Yeah, 14, 14.
Oh.
14!
Together for. <laughs>
Ya boş yere tartışma yaptık ya.
Su alalım.
Ya verilmez buna ya, boş verin.
Ne kadar vardı ki?
Ya Türkiye'de de var bunlardan. Türkiye'de bineriz. Aslında bu para verilir ama 30 dakika ama böyle anca hani 2 dakika gezebileceğiniz bir yer var. Yani 2 dakika demiyorum, 5 dakikalık bir yer var.
Onlar ne kadar ucuz şu an? 14 lira onlara ya.
O yüzden olmaz. O parayı daha verimli şekilde harcayabiliriz. Sınırsız su almak gibi. Çok susadım. Şurada kürtoş kalaş gördüm. Burası aynı küçük bir Macaristan gibi. Şimdi onu yemeye gidiyoruz. <laughs> Deyip sonra bu da çok pahalıymış arkadaşlar.
Bu arada evet ya.
Buna da yiyemiyoruz. Kürtoş langoş. Langoş da Macar yemeği, kürtoş kalaş da Macar yemeği.
Bir tane alalım o zaman hep beraber.
Evet hayır.
Çok küçük lira.
Bana yetmez.
Ben bitiremiyorum bir taneyi mesela.
Bir tane alalım.
Ben <laughs> ilerleyeyim.
<laughs> Of, özlemiştim ya.
Thank you. Thank you.
Thank you. Şöyle koskocaman bir şey verdiler. Macaristan'da böyle yememiştik. Fındıklı olanını önerdi.
Oh yeah.
Çünkü en traditional olanı oymuş. Bayağı koskocaman ya. Bu arada bu şey Türkçe'de baca keki olarak geçiyor. Yani Türkiye'de var mı?
Baca.
<laughs> Aynen
Doğrudur baca arkadaşlar.
baca keki ama şey Türkiye'de var mı bilmiyorum, böyle hiç görmedim. Değil mi?
Böyle şey yapıyor.
Ay halka halka kopuyor. Nasıl?
Gel gel.
Eyvallah.
Ay çok sıcak.
Ekmek. En azından dışındaki bayağı güzelmiş.
Bayağı ceviz tadı geliyor. Çikolatalı alsaydık daha iyi olabilirdi.
Evet ya.
Adama inandık. Aa, çok geldi.
Adam en traditional olan o dedi. Bence orada kenarda bekliyor diye bunu verdi.
Bu arada kesin öyle yaptı zaten.
Bence de.
Benim bildiğim en traditional olanı düz şekerli olanı.
Farklı var.
Yanlış da olabilir. Yok, bilenler yorumlara yazar. Evet, burası da Cluj'un. Bunun bir futbol takımı varmış. Gereken yolda babam söylemişti. Burası da işte oranın sahası olmuş oluyor. Çok güzel bir yerdeyiz. Hemen onun karşısında da şöyle bir şey var. Burada Corvinus yazıyor. Matthias Corvinus. Aslen Roman ama Macaristan kralı. Birazdan da 13. Macar Festivali gibi bir şey düzenleniyor burada. Konser var işte. Bar falan kurmuşlar. Böyle baya baya bir şeyler var. Buraya gidiyoruz. <gasps>
Alaaddin.
So cute.
1 year old.
It's 1 year, it's boy.
Oh, it's so cute. Oh.
It's 1 year, it's beautiful, no?
Yeah, beautiful.
Nice, nice.
Yeah, so big.
I love you.
So beautiful. Oh.
I love you, Aladdin.
<laughs>
Kiss.
Alaaddin.
Kiss.
<laughs>
Yeah.
Ayşe kaybetme. Festivale geldik. Aşırı kalabalık. Sabah geldiğimizde bomboştu burası. Sabah 5'e kadar beklemek için en güzel gün. Daha başlamadı şarkı. Ama sahne inanılmaz duruyor. Göstereyim.
Bizden başka eğlenen yok.
Tamam.
Tarzı tam benim tarzım.
Şarkı aşırı iyi. Ve Macarca, Macar festivali. Allah'ım daha, daha güzel bir gün olamazdı.
Başlıyorlar ve hızlanıyorlar.
Aşırı iyiler, aşırı.
Ben uzun bir süre onları da izleyeceğim. Bayıldım.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Beğendin mi?
Tabii ki beğeniyorum. En sevgilim bu.
Geliyor. Geliyor, patlayacak şimdi. Dostlar tekrardan selam. Çıktık konserden. Hayatımızın benim ama en güzel değil miydi?
Ben öyle bir şey demedim. En güzeliydi ve garibi bir kelime bile anlamadım ama her şeyi hissettim.
En güzeli. Evet. Çok çok iyiydi. O kadar havalılardı ki yani biraz böyle duman havası, biraz Arctic Monkeys havası, biraz
Çok bana çok Athena gibi geldi.
Athena, birazcık da Maneskin havası vardı.
Maneskin de vardı, evet.
Soliste böyle çok Maneskin havası vardı. Aşırı iyiydi ya. Bir de ben Macaristan, Macaristan diye burada <laughs> Merve anlatsın isterseniz. Ben sürekli Macaristan diyorum ve bugün karşıma çıkan her şey Macaristan'la alakalı. Slow şarkılarını falan da aşırı duygulandım. Çok hoşuma gitti ya.
Grubun adını da ekliyoruz.
<laughs> Kurbanımı da ekliyoruz.
Linkini bırak.
Neyse daha fazla o kadar güzel demeyeyim. <laughs> Ama çok güzeldi. Şimdi Kartopu diye burada bir patatesçi var. Ayşe patates denemek istedi çünkü patatesin her türlü haline bayılıyor. Püresine.
O yüzden burada geldi onu deneyecek. Biz de sonra bir pub'a geçeceğiz çünkü saat 5'e kadar burada olmamız lazım ve dışarıda boş boş dolaşmak istemiyoruz. Böyle ya. Kapanışı yapalım mı?
Yapalım.
Kapanış yani.
Kapı da çekeriz ya.
Pub'a da çekelim. Pub da yaparız ya. Tamam.
Ya da şey trene binerken falan yaparız sabah.
Bak bak. Ha, aynen tamam bak.
Böyle uykusuz falan. <laughs>
Aynen bak şöyle. <laughs> Tamam.
Ne yapacağım?
Bak bak şöyle pub'da görüşürüz diyeceksin, tamam mı?
Ha?
<laughs> Getir.
Sen mi diyorsun? Ben mi diyorum?
Aynen ya, pub'da görüşürüz de.
Hafta görüşürüz.
Kameram.
Ne oldu?
Hadi kameramı sadece böyle. Tekrardan merhaba. <laughs> Pub'da çekeceğiz demiştik ama pub'da çekemedik, unuttuk. Çünkü aşırı aşırı yorgunduk ve ben gözlerim açık bir şekilde uyumayı keşfettim kendimde. Çok yani inanılmaz zorlandım uyumamak için. Şu an saat sabah 5.
Bilmiyorum ya.
5:50'de trenimiz var. Biz de tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Allah'tan saat yaklaştı da bu geceyi bir şekilde atlatabildik. İşte bir tane pub'a gittik. Yani bizim zaten orada biraz eğrelti olduğumuz belliydi. Yani tren için orada olduğumuz belliydi. Çok garip ve hiç hoş olmayan bir yerde ama mecburen orada kaldık çünkü çok geç kapandığı için, 5'te kapandığı için. Bu kadar. Gök gürlüyor bu arada. Bugün nereydi ya buranın adı? Cluj'u gezdik. Bence çok güzeldi. Şu ana kadar gezdiğim en güzel, hem Macaristan'da hem Romanya'da en güzel şehirdi. Gerçekten.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Sen diyorsun ki ben şuradan bir güzel.
Budapeşte yok, hayır hayır, Budapeşte'den değil canım.
Dedim Macaristan'da.
Hayır yani Macaristan'da gezdiğim küçük şehirler vardı. Macaristan'ın diğer şehirleri. O şehirlerden daha güzel. Güzel bir gündü. Bu videonun kapanışını artık burada yapıyorum. Bugün de burada bitiriyoruz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay yapın.
Bye.
Bay bay. <laughs> Bu da patatesi göstereyim. Kartofinin patatesi. Burada herkes elinde bunlarla geziyor. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ayşe vejetaryen. <laughs> Ama sürekli tavuk yiyor.
Ama bira verdim.
<laughs> Sen ne yaptın?
Söyledi. Chicken nuggets, nuggets.
Peynirli. Ben daha güzel yaparım. McDonald's'ın patatesi daha güzel.